Kağıdını çıkaralım. Arkadaşlar nasıl çalıştığını bilmiyorum ama ısınacak herhalde. Fişi.
Galiba pilli.
Evet. Pilini takıp buna videonun
Pilli.
Evet.
sonunda deneyelim. <laughs>
<laughs>
Uzun kollu robot.
Abo ne kadar uzuyormuş bir de.
Şöyle açalım bakalım içinden bir tanesini.
Sözümü geri alıyorum. Paylaşmayacağım. Çok tatlı.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Of, gerçekten çok
Çok
Çok güzel.
güzelmiş.
güzel.
Evet arkadaşlar, yurt dışından sipariş ettiğimiz ikinci parti kargolarımız da geldi. Hiç zaman kaybetmeden açıyoruz.
Evet.
Yoksa videomuz çok uzun oluyor.
İçinde çok güzel şeyler var. Süper, sen aç Mustafa.
Evet. Hem de bu sefer daha fazla şeyler.
Paket çok kabarık. Aşırı kabarık paket.
Evet.
Ağzına kadar dolu.
Şimdi. Evet.
Oo, şöyle yapalım. Şöyle köşeye çekelim. Bunun ne olduğunu pek anlayamadım.
Ben onu biliyorum. O bir uçurtma. El uçurtması.
El uçurtması mı?
Küçük. Evet.
Nasıl ya?
En son açalım onu, deneyelim bence en son açarken.
Tamam. Şöyle koydum. Bir tane sazan balığı çıktı içinden.
Çıktı.
<laughs>
Aa, iyi iyi, güzel güzel.
Bakın arkadaşlar şöyle bir peluş balığımız var.
Ha, bunun ne olduğunu ben gayet iyi biliyorum.
Ne?
Bu neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Cipsin ağzını ısıtarak kapatıyor.
Kağıdını çıkaralım. Arkadaşlar nasıl çalıştığını bilmiyorum ama ısınacak herhalde. Fişi.
Galiba pilli.
Evet. Pilini takıp buna videonun
Pilli.
Evet.
sonunda deneyelim.
Aa, biber şeklinde kalemlere bak.
Kalem. Çok tatlı.
Ay çok güzel.
Biber şeklinde kalem.
Arkadaşlar Hira kalem çeşitlerini çok sevdiği için ona her çeşit kalem alıyorum ben. Bu da biber çeşidi olsun.
Biber çok güzel. Çok güzel.
Değil mi?
Umarım acı değildir çünkü ben yazarken yiyeceğim çünkü.
<laughs>
Panda yazıyor.
Panda.
Burada fun panda diyor. Eğlenceli panda falan gibisinden bir şey yazıyor burada. Ama içine ne olduğunu bilmiyorum. Açayım mı?
Aç.
Aç.
Tamam, açıyorum.
Bakalım ne çıkacak. Kesinlikle kalem. Benim en sevdiğim kalem.
Evet.
Of ya.
Evet, kalemi çok seviyorum.
Her şeyi niye Hira'ya aldın? Bize de alsaydın ya Efe'yle.
Ya sizle de paylaştırırım ki.
Allah Allah ya. Of ya.
Oo, çok güzel.
Çok tatlıymış. Şuna baksana.
<laughs>
Şöyle açalım bakalım içinden bir tanesini.
Sözümü geri alıyorum. Paylaşmayacağım. Çok tatlı.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Of, gerçekten çok güzelmiş.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ve sanki renk renk gibi kalemler.
Model model.
Evet. Böyle değişik modelleri var.
Şu üstündeki panda desenine bayıldım. Evet arkadaşlar.
Çok güzelmiş.
Bayıldım.
Al bakalım.
Robot çıktı.
Oyuncak bir robot.
Aa, ama onun bir özelliği var.
Ne?
Bence bunun kolları uzuyor.
Aa evet.
Evet. Sadece kolları değil ama.
Bacakları da uzuyor.
Bacakları da alıyor.
Evet.
Bunu Efe incelesin bence.
Hem mavi renk. Tabii ki de o inceleyecek. Böyle kafasına baksana bir yüzüne.
Al bakalım Efe.
<laughs>
<laughs>
Uzun kollu robot.
Abo ne kadar uzuyormuş bir de. Efe Efe.
Kafası da dönüyor.
<laughs>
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 Çok uzun oldu gibi. <laughs>
Hadi hadi hadi.
Sıkıştır. Onu sen sıkıştır.
Sıradaki.
Sıradaki, sıradaki, sıradaki.
Hemen hemen. Şunu alıyorum. Kocaman bir paket.
Bu ne?
Oo. Bence bu güzel bir çantaya benziyor.
Aa, o benim olur bak. Benim, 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 benim.
Güzel bir çanta. Aa!
Aa, şekerli çanta hem de.
Şekerli çantaymış.
Cüzdan mı o? Çanta mı? Çok güzel.
Cüzdan çanta arası göre değişik bir şey bence. Ama gerçekten süper. İçinde de aa, içinde de askı şeyi var.
Bunu kime aldın? Aa, çok güzel.
İçinde bunu, iyi de bunu nereye tutturuyorsun? Ha, buradan. Delikleri var buradan iki tane tutturuyorsun. Asıyorsun boynuna.
Arkadaşlar bu da Hira'nın
Evet.
Evet, bu da benim.
şeker çantası.
Çok güzel ya. Ben bunu cüzdan olarak da kullanırım, çanta olarak da kullanırım.
Ver bakalım. O kadar çok şey var ki.
De koyalım. Evet.
Videomuz çok uzun olacak gibi.
Evet, çok uzun hem de.
Evet. Kapalı bir kutu var.
Evet.
Sizce bunun içinde ne var?
Ben bilmem, ben bilmem.
Valla ben de bilemiyorum. Hemen bakıyorum.
Bence bakmayalım. Yorumlara arkadaşlar yazsın. Part 3'te bunun içinde ne olduğuna devamına bakalım.
Tamam.
Devamına bakalım. O zaman bunu açmıyorum.
Arkadaşlar bol bol yorum yapın. Bunun içinde daha bir sürü şeyler var. Hepsini açalım mı?